Bismillahirrahmanirrahim. Kıssatu tıflil kezzab. Evet, kazib mübalağa ismi fail sırgasında kezzab, çok çok yalan söyleyen anlamında. Kıssatu tıfli, çocuğun hikayesi, kıssası. Hangi çocuk? El kezzab. Mübalağa ismi fail sırgasında arkadaşlar. Faalun sırgasında kezzab, çok çok yalan söyleyen ki Allah muhafaza eylesin. Çok yalan, yalancı çocuğun hikayesi. Kâne hünâke vardı. Bir gün vardı, ne vardı? Tıflun sagirun. Küçük bir çocuk vardı. Nasıl bir çocuk? Yezhebu. Nekre bir kelimeden sonra müzari fiil sıfat cümlesi olur. Sıfat anlamı giden bir küçük çocuk. Ne zaman? Kulle yevmin. Her gün. Nereye? Lişşâti'i. Kıyıya. Her gün sahile, kıyıya giden küçük bir çocuk vardı. Ve yesbehu yüzüyor veya burada yedheb üzerine atfedersek ve yesbehu fil miyah sularda yüzen küçük bir çocuk. Ve ba'de fetratin bir müddet sonra yekumu kâme bir şey yapmak. Ne yapıyordu sularda yüzerken? Yekumu bis surahi bağırıyordu. Bi eğle savtihi en yüksek sesle, sesinin en yüksek şiddet derecesini anlamı. Bi a'la savti, a'la ismi taftil kalıbında en yüksek sesiyle, var gücüyle anlamında yani. En yüksek sesiyle çığlık atarcasına bağırıyordu. Enkazuni, beni kurtarın. Enkaza yunkizu emri hazır. Enkiz, enkiz, enkiza, enkizu, evet, enkizu, enkaza değil, enkizu, kurtarın, cemi olarak geçiyor. Kimi? Ni, nun kaynaştırma harfi y, mütekellim arkadaşlar. Beni kurtarın fiile bitişmiş mansup muttasıl zamir onun mef'ulü konumunda. İnni muhakkak ki ben eğraku boğuluyorum. Bunun üzerine fail takibiye feyusri'u koşuyor ennâsu insanlar cemi'an birlikte li inqâzihi onu kurtarmak için koşuyor. Feyedhaku bu da ne yapıyor? Gülüyor. Dahike yedhaku. At-tıflu çocuk ve yekulu diyor ki inni ben emzahu şaka yaptım ma'akum size şaka yaptım. Emzahu ma'akum sizi şakaladım. Ve herkese böylece istemerra devam etti. El emru iş bu iş li iddeti eyyamin günlerce böyle devam etti. Hatta arafen nas artık insanlar tanıyana kadar cemiyen hepsi neyi enne hâze tıfle Bu çocuk şahsun ennenin haberi bir kişidir. Nasıl? Kezzabun. İnsanlar onun gerçekte yalancı bir kişi olduğunu artık anlayana kadar, tanıyana kadar böyle devam etti. Ve fi yevmin minel eyyam, yine günlerden bir gün zehebe gitti et-tıflü çocuk lis-sibahati yüzmek için ve kâde neredeyse en yagraka bil fiili boğuluyordu. Neredeyse boğuluyordu. Fezalle başladı. Zalle arkadaşlar başlama anlamında burada. Yesruhu saraha yesruhu bağırmaya, çığlık atmaya ve yesruhu bağırıyordu. Enkuzuni beni kurtarın, inni eğraku boğuluyorum. Velakinnel cemiye fakat herkes i'tekada inandı, düşündü ennehu kâzibun yalancı olduğunu veya yalan söylediğini düşündü. Ona inandı. Misle küllü merretin her defasında yaptığı gibi. Her defasında yaptığı şekilde yalan söylediğini düşündü. Felem yeteharrak hareket etmedi. Kim? Ahadun hiçbir kimse min mekanihi yerinden hareket etmedi, ayrılmadı. Velakinne fakat istemerre devam etti. Sne savtu tıfli çocuğun sesi kesiran daha çok böyle sürekli devam etti. Fehinaha işte o anda sadaka anladı ki ennasu insanlar ennehu o yavraku boğuluyor bil fiili boğulmayı yapıyor anlamında boğuluyor. Ve zehebu gittiler ileyhi ona ve enkazuhu onu kurtardılar. Ve ba'de en harace çıktıktan sonra ki et-tıflu çocuk minel miyah sudan çıktıktan sonra şekerahum onlara teşekkür etti. Cemi'an hepsine teşekkür etti. Evet ve kâle dedi ki len ekzibe yalan söylemeyeceğim fi hayati hayatımda merraten uhra artık bir kez daha merraten kez daha uhra başka bir kez anlamında daha artık hayatımda yalan söylemeyeceğim diye söyledim. Evet, kâne ismini raf haberini nasbeden edatlardan hünake öne geçmiş haberidir. Mahallen mansuptur. Tıflun onun tehir etmiş ismidir. Lafzen damme ile merfudur. Sagir tıfıldan nedir arkadaşlar? Sıfat olarak gelmiştir. Burası sıfat cümlesi geliyor. Nekre bir kelimeden sonra müzari fiil geldiği için. Yezhebu müzari fiil faili çocuğa dönen tahtında hüvedir. Bu çocuk yalan söylüyor. Ne zaman? Kulle yevmin her gün. Burası mef'ulun fih'tir. Zaman belirttiği için mef'ulun fih. Fetha ile nasb olmuş. Külle muzaf yevmin muzaf ile Nereye? Lişşâti'i, kıyıya, sahile. Burası da mekan olduğu için arkadaşlar mef'ulun fihtir. Yine harfi celle mecrur, mahallen mansup. Vav atıp yasbah, yazheb üzerine matuf dedik. Faili tahtında hüvedir. Fil miyah. Burası da mef'ulun fi harfi celle mecrur mahallen mansup. Ve ba'de fetretin öne geçmiş mef'ulun fihtir. Zaman belirtiyor. Ba'de muzaf fetre muzafın iley. Ba'de fetre ile nasb olmuştur. Yakumu müzari fiil. Faili kim? Çocuğa dönen tahtında hüve neyle? Bis surahi sesiyle. Burası da mef'ulun bih gayri sarih harfi celle mecrur mahallen mansup. Peki nasıl sesi? Bi a'la savtihi veya nasıl bağırıyor? Bu surah bağırma işlemini nasıl yapıyor? Bi a'la savtihi, evet, fiilin nasıl yapıldığını gösteren neydi arkadaşlar? Mef'ulün mutlak değil mi? Böyle sesin en yüksek sesle anlamında mef'ulü mutlak harfi celle mecrur mahallen mansup dedik. A'la muzaf, sat muzaf ile, sat muzaf, hu muzafın ile. Evet, bu sesten bedel yapıyoruz. Bu sesten bedel nedir o? Enkuzini, engaza yunqidu enqiz, enqiduni, emri hazır. Enqiz, enqiduni. Emri hazır cemi müzekker arkadaşlar. Faili şuradaki vav'dur. Nun kaynaştırma nun dedik. Y'ye fiile bitişen mansup muttasıl zamir dedik. Şu tabii ki parantez içerisinde olanlar arkadaşlar. Bundan bedeldir yani. Bu sesten bedel. Ne sesidir o? İmdat sesi değil mi? İnni muhakkak ki ben evraku boğuluyorum. İnni ismini nasb haberini raf eden edatlardan y mütekellim y'si innenin ismidir. Mütekellim yosu olduğu için İrabı takdiridir. Takdiran mansup. Evraku da innenin fiil cümlesi haberi mahallen merfudur. Fe fail takibiye esra'a yusri'u. Ne yaptı? Koştu. Koştu. Kim? En-nasu müzari fiilin faili nastır arkadaşlar. Nasıl? Cemian. Hep birlikte. Mef'ulü mutlak arkadaşlar. Fetha ile nasb olmuştur. Niçin? Li inkadihi, onu kurtarmak için sebebiyet bildirdiği için burası da mef'ulü lehtir. Fiilin için yaptığını gösteriyor. Harfi cerle mecrur, mahalle mansup, inkad muzaf, hu muzaf ile fe fail takibiye. Bunun üzerine feyedhekü güldü. Müzari fiil dahika yedhaku dördüncü babtan et-tıflu dahik yedhaku fiilinin failidir. Damma ile merfudu ve yekulu vav atıf gale yekulu müzari fiil faili bu tıfle dönen tahtında hüvedir. Evet. Ne diyor? Şu parantez içerisini dediği için arkadaşlar burası galenin cümle olarak gelen mef'ulüdür ve mahallen mansuptur. İnni ismin nasb haberini rafeden inne ye ismidir. Takdiran mansup. Emzahu onun Haberidir. İnnen haberi mahallen merfudur. Kiminle? Ma'küm sizinle beraber mef'ulün ma'ah arkadaşlar. Ma'a muzaf, küm muzaf ile ve herkese işte böylece burası zarf arkadaşlar. İstemerra devam etti. Istifal babından mazi fiili sülasisi merradır. Mudaf fiildir. El emru ne? İstemerra fiilinin faili. Bu iş yani bunun yaptığı bu şey, bu yalan söyleme işi. Ne kadar? Li'iddeti eyyâ mef'ulün fihtir. Harfi cerle mecrur mahalle mansup idde muzaf eyyam muzaf ile. Ne zamana kadar? Yine zaman bildirici mef'ulü fihtir. Hatta arafe tanıyıncaya kadar arkadaşlar. Arafe mazi fiil. En nasu arafenin failidir. Cemian hepsi yine nasıl hepsi hep birlikte. Evet. İnsanlar tanıyıncaya kadar hep beraber mef'ulü mutlak fetha ile nasb olmuştur. Enne ismin nasb haberini rafeden edatlardan hâzâ ennenin ismidir. Mahallen mansuptur. Ennenin ismi mansubattan. Et-tıfle hâzâ'dan sıfat olarak gelmiştir. Şahsun ennenin haberidir. Lafzın dammeyle merfu. Kezzab da ennenin ennen diyorum. Kezzab da şahsından sıfat olarak gelmiştir. O fi yevminel eyyâm mef'ulun fih diye böyle devam ediyor. Peki arkadaşlar bu da bu şekilde bitti. İnşallah ilerleyen zamanlarda buradan tercüme etmeye devam ederiz diyelim. Umarım faydalı oluyordur arkadaşlar. Videolarımızı paylaşırsanız, beğenirseniz, yorum yaparsanız bizler sizlere müteşekkir oluruz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Selametle kalın inşallah.